Evet, anlat bakalım uşağım.
He uşağım, de uşağım. De bakayım. Ha bakayım.
Buralarda çok koyun yaydım.
Çok oyun yaydım, çok top oynadım şurada şurada.
Nerede?
Ha ha şurada, ha orada, ha orada.
Ha orada.
Ha orada. Ha oradan aşağı çok arkalara gittim. Çok odun kestim.
Ha.
Çıra kestim. Sakız topladım.
Hı.
Güllük getirdim, gunduz getirdim.
Ne getirdin?
Gunduz.
Kunduz ne?
Gunduzu attım, bilmiyorum ne olduğunu.
Ha.
Efendime söyleyeyim ama güllük çok getirdim.
Hı.
Belki başka ne getirmiş olabilirim? Şöyle bir düşünüyorum. İşte, işte öyle, o kadar.
İşte öyle.
Öyle, öyle yaşıyorduk işte.
Ta ki seni ben bulasıya kadar.
Aynen. Nereden buldum ben de gelip, nereden buldum?
Seni bu dağlardan... <laughs>
Benim vay. Vay benim vay.
Rabbim yazınca oluyor. Ha bu dağın tepesinden nereden buldum ben seni? Rabbimin işi.
Dikkat et, gölmece girme alim gibi.
Ne gibi?
Alim alim.
Ne gibi?
Alim.
Tam da neye girmiş?
Gölmeç.
Gölmeç ne?
Gölmeç, öğren. Bunların adı gölmeç. Bu gölmeç.
Onların adı su birikintisi canım benim.
<laughs> Hayır hayır. Bunlar gölmeç. Bunlar var ya. Bu gölmeç, bu gölmeç.
Gölmeç.
Evet, şu bayağı bir gölmeç. <laughs> Efendim söyleyeyim.
Sen beni işletiyorsun değil mi?
Tabii. Hav Fıraklı'dan atlayıp hemen bu tarafa gölmecin içine düşme.
Nereden?
Hav Fıraklı'dan.
Nereden atlayacağız?
Fıraklı.
Fraklı'dan atlayıp
Evet, gölmecin içine düşme. <laughs>
yanına bir de tercüman olsa çok iyi olacak. <laughs> Anlamıyorum ne dediğini.
Anlayan anlasın anlayacağı kadarını.
Anlamıyorum ne dediğini.
Geri kalan işine yaramaz zaten. Yani.
Duman geldi yine.
Duman almış demek dağın başını.
Ha.
Kim silecek gurbeti elde benim yaşımı?
Hı hı.
O kadar.
Ben ve evlatların tabii ki. Başka kimsin sen?
Ya. Duman almış demek dağın başını.
Duman almış demek dağın başını, kim silecek gurbet elde yaşını. Telefonum yine evde kalmış maalesef.
Ay sen var ya.
Maalesef, maalesef.
Hangi evde?
Hangi ev?
Bulancak'ta.
Yok da burada kalmış da. Ha buradaki evde kalmış. Elde yaşını.